Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle 3D yayınlarının çıkarmış olduğu TYT 5'li genel denemelerini inceleyeceğiz. Bu genel denemeler gençler 3D'nin yine çıkarmış olduğu simülasyon denemeleri vardı ya. Bundan biraz daha kolay. Böyle herkese hitap ediyor. Herkes çözebilecek şekilde daha böyle sınava yönelik. Bu simülasyon denemeleri gençler cidden bayağı zirve oynuyor yani. Bundan o yüzden daha kolay. Ama sorular kötü değil kesinlikle. Zaten soruları netlerimi falan görürsünüz. Sorular güzel gençler. Sizi ölçüyor, ediyor, her konuya değinmişler. Türkçesi, matematiği yani zorlayıcı gençler, öyle çok da basit değil. Şöyle soruları bir görelim. Fenomen hocalardan detaylı video çözümü demişler. Hocaları da görüyorsunuz. Eyüp Bey Hoca, işte Türkçe Salim Hoca, yine Nazlı Hocam Türkçe, fiziği fizik makinesi, kimya kimya köyü, biyoloji Barış Hoca biyoloji. Bu kanalın hepsi çok kaliteli kanallar gençler. Zaten video çözümleri çok güzel. 3D'nin her zaman. Şöyle sorulara bir bakalım. Deneme 1'den, Türkçeden başlayalım mesela. Zaten kitabın boyutu ÖSYM boyutlarıyla aynı. Tasarım da zaten ÖSYM'nin kopyası yani. Yabancılık çekmezsiniz. Türkçe'de mesela ikilemde bırakan sorular oluyordu. Acaba A mı C mi mesela? İkilemde bırakıyor. Zaten sosyal çok iyi değilimdir ben. Sosyal siz daha iyi bilirsiniz. Yine matematik. Matematik öyle kötü değil gençler yani. Bak görüyorsunuz. Simülasyona göre tabii kolay. Ama kesinlikle kalitesiz değil yani. Çözülebilir. Mesela 3-4-5'ten daha zordu bu deneme. 3-4-5'in genel denemeleri vardı ya. Altılıydı galiba o. Ondan daha zordu bu. Yine deneme 2. Türkçe. Dil bilgisi, paragraf. Güzel gençler ya. Çözülebilir yani. Genel deneme olarak. Simülasyon zaten ayrı bir dünya yani. Simülasyon denemeleri bayağı zirve oynuyor. Bunlar daha böyle orta kesim. Herkese hitap ediyor yani. Bu şekilde gençler. Problemler. Geometri zaten hep yeni nesil. Fen kısmında genelde fizik zorlayıcı oluyor. Deneme 3. Aşağı yukarı böyle gençler ya. Çözülebilir. Sorular da Türkçe sorular uzun uzun. Şöyle hepsini görün. Burada biraz daha zorlamışım mesela. Deneme 4 mesela netlerim düşmüş mesela. Kaç? 93'ten 83'e düşmüş deneme 4'te. Matematiği kötü yapmışım. Bu şekilde. Deneme kaliteli gençler ya. Çözülebilir. 3, 4, 5 genel denemelerden daha zordu mesela. Haberiniz olsun yani.
İşte boş sorular var. Yanlış yaptıklarım var. Şu morla işaretlediysem yani kırmızıyı çarpı atmışım. İlk yapamamışım. Sonra morla işaretlemişim. Tamam, anlamışım anlamında. Merak ettiyseniz yani. Bu şekilde. Deneme 3'te yine 83'ten 87'ye yükselmiş. Zaten sağ solu belli olmaz yani TYT'nin. Deneme güzel gençler. Aşağı yukarı zaten anladınız yani. Sosyal siz daha iyi bilirsiniz. Eşit ağırlıkçılar. Ben sosyal her zaman zorlanıyordum zaten. Mesela felsefede 3 tane boş var. Bu ne Allah aşkına? Hiç yapamamışım. Matematiğim zaten meşhur 3'tenin. Ona diyecek hiçbir şey yok. Şu soruda mesela kafayı yemiştim ya. Bu soruyu anlamış mıydım en son? Anlamıştım herhalde ki işaretlemişim. Yine en son kimya, biyoloji gençler. Bu şekilde. Sorular güzel. Cevap anahtarı da zaten burada. Çözebilirsiniz. Öneriyorum yani. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.